Gizem, güç ve ölümcül bir inanç. Tarihin en korkulan suikastçileri Hasan Sabbah ve Haşhaşiler. Onların hikayesi burada başladı. Alamut'ta Hasan Sabbah ilim ve stratejinin adamıydı. Onun için bilgi kılıçtan daha keskindi ve onu fetheden hiçbir güç yoktu. Karanlık bir mağara, bir grup fedai diz çökmüş, başları eğik. Hasan Sabbah'ın sesi yankılanıyor. Bundan sonra varlığınız yoktur. Düşmanımızın uykusunda bile korkusu olacaksınız. Yaşamak için değil, bir amaç için var olacaksınız. Ölümden korkmayacaksınız. Çünkü ölüm sadece bir kapıdır. Gece vakti ay ışığı dar sokaklara süzülüyor. Şehir sessiz ama gergin. Çatılar arasında bir gölge sessizce ilerliyor. Haşhaşiler sessiz ölümün ustalarıydı. Kimse nereden ve ne zaman vuracaklarını bilemezdi. İlk suikast bir efsanenin doğuşuydu. Vezirin muhafızı sultana suikast düzenleyeceklerini söylüyorlar. Ama kim bu adamlar? Dedikodulara kulak asma. Kimse bana zarar veremez. Bir Haşhaşi suikastçısı siyahlar içinde maskesi altında saklanan sert bakışlarıyla hedefini gözetler. Elinde kıvrık bir hançer parlar. Vezir tam tahtına oturacağı sırada Haşhaşi hızla aşağı atlar. Vezirin boğazına soğuk çelik dokunduğunda sadece bir kelime duyulur: Haşhaşi, fedai. Ve o gece tarihe kazınan bir isim doğdu. Haşhaşiler artık sadece bir söylenti değil, bir korku vesikasıydı. Hasan Sabbah sadece bir suikastçı lideri değil, aynı zamanda bir bilgindi. Onun en büyük mirası kalemiyle yazdığı kelimelerdi. Ama en güçlü kale bile sonsuza kadar dayanmaz. Alamut düştü ama Haşhaşiler tarih boyunca iz bırakmaya devam etti. Ben hiçbir zaman kılıç tutmadım ama dünyayı titrettim. Çünkü akıl en büyük silahtır. Haşhaşiler öldü mü yoksa sadece gölgelerde saklanıyorlar mı? Tarih her zaman kesin cevaplar vermez ama bir gerçek var. Onların mirası hala yaşıyor.